Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir örgü modeli anlatacağım. İster çocuklarınıza örün, ister eşinize, ister kendinize. Oldukça güzel bir model. Yapımı da çok kolay, çok da gösterişli bir model arkadaşlar. Şöyle ben ilmeklerimi hazırladım. 8'in katı artı 3 ilmek olacak şekilde ayarlıyoruz. 8 tane ve sonuna 3 tane ilmek ekliyoruz. İpim orta kalınlıkta bir bebe yünü, şişim 4 numara arkadaşlar. Model anlatımına geçebiliriz. Anlatıma geçmeden kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Sadece ilmeklerimi attım. Herhangi bir işlem yapmadım arkadaşlar. Ben örgümün arka yüzündeyim. Öne geçmek için bir sıra ters öreceğim. Hepsini ters örüyorum. Modeli örgümün ön yüzünde kuracağım. Oldukça güzel gösterişli bir model. 4 sırada bir tekrar ediyor. Siz istediğiniz lastiği kullanabilirsiniz. Ben lastik yapmadan direkt anlatıma geçeceğim. Siz ne yapacaksanız ona göre lastiğini de ayarlarsınız. Evet, örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 tane ters örüyorum. 5 tane düz. 2 3 4 5. 3 tane ters, 5 tane düz. 3 ters, 5 düz. Yine 3 ilmeğim kaldı. İkisini ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Bu aradaki 3 ilmeği arkadaşlar artırıp azaltabilirsiniz. Bu 5 tane ilmek üzerinde model kurulumu yapacağız. Bu 3 ilmek arada kalacak. İsterseniz 2 yapabilirsiniz ya da daha fazla yapabilirsiniz. Örgümün arka yüzündeyim. Düzler düz, tersler ters. Başka bir işlem yapmıyoruz. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum.
3 düz 5 ters yapıyorum yani. Evet arkadaşlar, örgümün ön yüzündeyim yine. Şimdi burada farklı bir işlem yapacağım. 4 sırada bir tekrar ediyoruz dedim ama arkadaşlar bu düz örgüleri saymadığım için 4. Yani bunları sayarsam 6 sırada bir tekrar eden bir model. Yine şu 3 tane ilmeğimi ördüm. Gördüğünüz gibi düz ilmeklerdeyim arkadaşlar. Bir artırma yapıyorum. 2 ilmeğimi birlikte düz olarak kesiyorum. Aradaki bir düz ilmeğimi örüyorum. Yine 2 tane düz ilmeğim var gördüğünüz gibi. Bunu sağ kesme yapıyorum. Bir artırma yapıp 3 tersimi örüyorum. Evet, modelim bu şekilde ilk sırası. Bir artırma yaptım. Düzelteyim, ses yapıyor. Bir artırma yaptım. İkisini birlikte düz olarak ördüm. Bir tane düz ördüm. Bu iki ilmeğimi de sağ kesme yapıyorum. Ve bir artırma yapıyorum. 3 ters örüyorum. Yine bu ters ilmeklerimden sonra bir artış yapıyorum. Bu düz ilmeklerime geldiğimde iki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Yine bir düz örüyorum. İki ilmeğimi birlikte sağ kesme yapıyorum. Bir artırma yapıp kalan ilmeklerimi örüyorum. Arka tarafta yine hiçbir işlem yapmıyorum. Düzler düz, tersler ters olacak. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düzümü ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi yine ters olarak ördüm. 3 düz, 5 ters. 3 düz, 5 ters.
Yine 3 ilmeğimi de örüyorum. 3 düzü. Bu sıramı tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, örgümün ön yüzündeyim. Yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kalan 2 tane ters ilmeğimi de örüyorum. Evet, düz ilmeklerime geldim. Şu bir tane düzü örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Şimdi arkadaşlar 4 tane düz ilmeğim kaldı. Şu 3 ilmeği keseceğim ama öncesinde şu ortadaki ilmekle baştaki ilmeğin yerini değiştireceğim. Şu iki ilmeği sağ şişime aldım. Arkadan bu ilmeği alıyorum. Ortadaki ilmeği de ön taraftan öne takıyorum. Üçünü bir topluyorum. Üçünü birlikte kesmiş oldum. Yine bir artış yaptım. Bir düzü ördüm. 3 tane ters. Evet arkadaşlar, yine düz örgülerime geldim. Bir tane düz ördüm. Bir artış yaptım. Şu iki ilmeğimi arkadaşlar sağ şişime alıyorum. İlk ilmeğimi sol şişe tekrar takıp ortadaki ilmeği de örgümün ön yüzünden en başa takıyorum. Bu üçünü birlikte düz olarak örüyorum. Bir artış yapıyorum. Kalan bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Modelim bu kadar basit. 3 tane tersimi örüyorum. Bir düz ördüm. Bir artış yaptım. Şu iki ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Üçünü birlikte örüyorum. Bir artış yaptım. Bir düz ördüm. Şöyle ördüm. Kalan ilmekleri de örüp sıramı tamamlıyorum. Şöyle ama arkayı dönünce biraz daha belli olacak modelim. Arkada yine düzler düz, tersler ters. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 5 ters ördüm. 3 düz öreceğim. Yine 5 tane ters örüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şimdi yeni modele başlıyoruz. Hiçbir işlem yapmıyorum yine. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Yani şuradaki işlemin aynısını yapıyorum şu an.
5 düz, 3 ters. 3 ters ördüm, 5 tane düz. 3 ters. Evet, gördüğünüz gibi şöyle gayet güzel oldu. Örgümün arka yüzündeyim. Yine tersler ters, düzler düz. 5 tane ters örüyorum. 3 tane düz. 5 tane ters. 3 düz. 5 ters. 3 tane düz. Evet, örgümün ön yüzündeyim. Yine kesme işlemi yapacağız. 3 tane ilmeğimi ördüm. Bir artırma yaptım. Şöyle ipimi dolayayım. Evet arkadaşlar, 3 tane ilmeğimi ördüm. Bir artırma yaptım. 2 ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Bir düz örüyorum. 2 ilmeğimi sağ kesme yapıyorum. Bir artırma yapıyorum. 3 tane ters örüyorum. Bir artırma yaptım. Düz ilmeklerime geldim. Bu iki düz ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir düz örüyorum. 2 ilmeğimi yine birlikte sağ kesme yapıyorum. Bir artırma yapıyorum. 3 tane ters örüyorum. Bir artırma yaptım. 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Bir düz ördüm. 2 ilmeğimi sağ kesme yapıyorum. Bir artırma yapıp kalan ilmeklerimi örüp sıramı tamamlıyorum. Böyle ikinci kurulumu yapmış oldum. İkinci modelimizle birlikte yapalım. İlmekleri yine gördüğüm gibi örüyorum. 3 tane düz ördüm, 5 ters.
3 düz, 5 tane ters. 3 düz, 5 tane ters. 3 tane düz. Evet, örgümün yine ön yüzündeyim. Şöyle gördüğünüz gibi oluştu. Çok güzel gözüküyor. Şu ikinciyi de tamamlayalım. 3 tane kenardaki ilmeğimi örüyorum yine. Şimdi arkadaşlar bu az önceki artırdığım ilmek düz olarak örüyorum. Bir artış yapıyorum. Ortadaki ilmeği sağ tarafa alacağım. Şöyle yerlerini değiştiriyorum. 3 ilmeği birlikte örüyorum. Bir artış yaptım, bir düz ördüm. 3 tane ters örüyorum. Bir düz ördüm, bir artış yaptım. Bu iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Şöyle ön taraftan en başa takıyorum. Üçünü birlikte ördüm. Bir artış yaptım, bir düz ördüm. 3 tane ters örüyorum. Bir düz ördüm, bir artış yaptım. Bu iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Üçünü birlikte ördüm. Yine bir artış yaptım. Bir düz ördüm. 3 ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Şu arka tarafı da örelim. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Arkada yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 5 tane ters, 3 tane düz. 5 tane ters, 3 tane düz. 5 tane ters, 3 tane düz.
Evet, şöyle bir göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şimdi burada yine ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Düzler düz, tersler ters. Arkada da aynı şekilde tekrar ön sıraya geldiğimde yine model kurulumunu yapacağım. Yani tam şurada bıraktım anlatımı. Burada takılırsanız videoyu başa alıp baştan izleyebilirsiniz. Böyle oldukça güzel gözüküyor. Ben şöyle ön çalışmam vardı arkadaşlar. Onu göstereyim size. Evet, bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şöyle arkadan görünümü bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yandan da göstereyim. Oldukça güzel, kullanışlı bir model. Dediğim gibi ister çocuklarınıza örün, ister kendinize, ister eşinize. Hepsine yakışacak bir model. Bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.